Evet arkadaşlar, beş buçuk saat araba kullandıktan sonra Avusturya'ya geldik. Tatil yapacağız burada. Arabayı buraya park ettim. Arkadaşlar bu tatile para ödemedik. Eşim Instagram'dan çekilişle kazandı. dört günlük bir tatil. Ama ben bir Türk olarak hala inanamıyorum. Buradaki otele para ödemeyeceğimize inanamıyorum. Çünkü ben bir Türk'üm. Kandırılma potansiyelimizi her zaman cebimde saklarım. Eğer ki bir sorun çıkarsa tabii bunu videoda göreceksiniz. Çıkmaz umarım. İnşallah çıkmaz. Eğer çıkmazsa da çok güzel bir tatil izleyeceksiniz. Snowboard'umu da getirdim. Bakın buralarda kar yok ama şu dağlarda kar var hala. Teleferikle oraya çıkıp bir günde kayma yapacağım. Güzel bir tatil videosu ya da hüsran videosu izleyeceksiniz.
Von sieben bis zehn Uhr dreißig und Abendessen von achtzehn Uhr dreißig bis zwanzig Uhr dreißig.
Okay.
Und am Nachmittag haben Sie noch die Tee- und Kuchenpause dabei. Die ist von äh, fünfzehn Uhr dreißig bis sechzehn Uhr dreißig, die ist da links um die Ecke. <laughs> Passt.
Okay, super.
Okay.
Dankeschön.
Ja, danke schön. Ja. Okay. Which, which? Arkadaşlar hiçbir sorun olmadan beleş dört gün tatil yapacağız. Süper. Evet arkadaşlar, Avusturya'daki beleş otelimizden çok güzel bir şey göstereceğim. Bu otel gerçekten zamanının ve şu anın en güzel otellerinden bir tanesi ve e, burada bir sürü ünlü daha önce tatil yapmış. Burada resimler var. Buradaki ünlülerin çoğunu tabii biz tanımıyoruz ama bir tane ünlü var ki inanılmaz bir insan kendisi. Evet arkadaşlar, karşınızda Arnold Schwarzenegger. Gençliğinden ta bugüne kadar gördüğünüz gibi burada tatil yapmış ve buradaki bu adam ta, bu otelin sahibi Arnold Schwarzenegger daha önce defaatle burada tatil yapmış. Gerçekten inanamıyorum. Arnold Schwarzenegger'in daha önce tatil yaptığı ve defaatle tatil yaptığı otelde ben de tatil yaptım dört gün ve bu tamamen beleş oldu. Nasıl oldu? Bu da Holiday Check sayesinde oldu. Çocukluğumdan beri sürekli gezgin programlar izleyerek büyümüş bir insan olarak ta bu Barış Manço'dan başladı. Pis FETÖ'cü gezgin programlarıyla devam ettim. Hakikaten benim için e, yaşamın en büyük anlamlarından bir tanesi yeni ülkelere gezmek, yeni şeyler görmek, dünyayı tanımak, yeni insanlarla tanışmak. Hakikaten Almanya'ya taşındıktan sonra hayalini dahi göremeyeceğim e, ülkeler gördüm ve bunları sizlerle paylaşmam gerçekten benim için çok önemli. Umarım videodan keyif alırsınız. Daha çok güzel yerler göreceksiniz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim.
Ve evet arkadaşlar, bugün beleş tatilimin ikinci günü. <laughs> Bu beleş tatili muhabbetini her yerde söyleyeceğim. Çünkü gerçekten beleş yani. Bunu da anlatacağım size nasıl oldu da eşim bu beleş tatili kazandı. Snowboard'a gideceğim arkadaşlar. Ben tatile çıkmadan önce bir kumar oynadım ve snowboard'umu yanımda aldım. Ayakkabılarımı yanımda aldım. Dedim dağlarda belki kar vardır. Kar varsa en azından bir günde kaymaya giderim. Eşim almadı. Kendi kayak takımını almadı. Kar yoktur diye. Ama ben kazandım. <laughs> Eşim bugün şu dağlara yürüyüşe gidecek. Oradan panoramatik görüntüler görecek. Oranın doğasını izleyecek. Ben de şu dağlara, daha buradan gözükmüyor ama arkasındaki dağlara kaymaya gideceğim. Şu benim snowboard botum arkadaşlar. Salomon'un botu. Bunu giymek çok zor. Çıkartması da zor. Ama ayağınızı sağlam tutması. Evet arkadaşlar, otelimiz Sport Hotel Royal diye geçiyor. Burası oteller bölgesi. Burada da Falkensteiner Hotel var. Ee, şimdi oteller birleşmiş. Otobüs kiralamışlar. Belirli saatlerden bir kalkıyor buradaki otobüsler. Ve e, kayak yapmak isteyen insanları teleferiğe kadar beleş götürüyorlar. Ulan otel zaten beleş, tatil zaten beleş. Bir de kayak yapmaya giderken beleş otobüse bineceğiz. Yine dört ayak üstüne düştüm. Burada da snowboard'um var arkadaşlar benim. Snowboard'la bekliyorum. Bakın komşu oteldeki kaymaya gitmek isteyen e, komşularımız da şurada bekliyor. E, otobüs önce onları alacak. Sonra beni alacak. Ondan sonra şurada teleferik var. Görüyor musunuz? Bilmem gölü. Evet. Bu teleferiğe bineceğiz arkadaşlar. Ta bu tepenin arkasında kocaman bir dağ var. O dağın üstüne çıkacağız. Ondan sonra rakım böyle üç bin lira falan çıkacak. Orada bol bol kar var. Orada kayak yapacağız. Yani demeyin ki ulan yazın ortasında gibisin. Ne kayağı. <laughs> Bu işler böyle. Rakımın yüksek olduğu yerlerde hala güzel kar var. İyi ki snowboard'umu getirmişim. Alp dağlarına güvendim, snowboard'umu getirdim. Şimdi de doyasıya kayacağım. Otel arkadaşlar aslında sport bir otel. İçerisinde saunalar var, e, kapalı yüzme havuzları var, aqua parklar var.
Ondan sonra hamamlar var ya, bir sürü şeyler var, olaylar var. Oradan da görüntüler çekeceğim. İlk gün zaten yorgunluk günüydü. Yattık, dinlendik, biraz hani kafamızı dinledik. Akşam yemeği yedik falan. İkinci gün ben snowboard yapacağım. Üçüncü günde aslında seçimlere denk geliyor. <laughs> Biraz relax gün olacak. Hem seçimleri izleyeceğim. Türkiye'deki seçimleri izleyeceğim. Yerel seçimleri. Hem de biraz sauna mavuna yapacağım. Yüzeceğim falan. Evet. Otobüsümüz bu arkadaşlar. Öteki şeylerle biz de binelim. Okey. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Resmen yaz havası var. Şehirde yaz havası var. Yukarıda kış. Eksi iki. Yani resmen yirmi dakikada iki mevsim yaşayacağım. Yaz mevsimi ve kış mevsimi. Buradan şimdi bilet almam lazım. Teleferiğe binmek için. Board'umu şuraya park edeyim. Beni burada bekle, tamam mı? Burada bekle beni. Şimdi bakalım ne kadarmış burada günlük bilet. Hello. Yeah. Uh, I need one day ticket. Yeah. seventy-two. Please.
So for if I have to pay the fee for Sunday as well. Uh, okay. Okay, it's better. Uh, uh, fifteen. So I come up close at five thirty.
Uh, do you have half day? Three hours. Uh, it is too late to change it. No? Oh, yeah. Give it one day. One day. One day. Okay. Sorry. <laughs> Arkadaşlar yetmiş iki euro işte bu aylarda kayak yapmak istiyorsanız günlüğü yetmiş iki euro. Biraz pahalı. Gerçekten pahalı. Daha bir ay önce eee, Westendorf'ta üç gün kayak yapmıştım. Orada günlük otuz beş euroya falan gelmişti. Ama burada günlük yetmiş iki euro. Yani evet, pahalı. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Böyle havada kayak yapmak istiyorsan hala, e, kesenin ağzını açacaksın. Şimdi arkadaşlar dağa çıkmadan önce sıkı giyinmem lazım. Aşağısı sıcak okey ama yukarısının soğuk olduğunu biliyorum. O yüzden Evet arkadaşlar, kaldığımız kasaba burasıydı. Normalde hani kış aylarında buralarda da kar olurdu. Buralardan da kayabilirdik ama yani sonuçta şu an ne zaman? Mart'ın sonu yani. Karın olmaması normal ama yukarılarda her türlü dağ var. Şimdi daha çıkıyoruz. Bakalım ne kadar daha çıkacağız. Milka'nın ineğini görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. <laughs> Yine Dadali pistlerde. Evet arkadaşlar, videonun burasında müzik olduğu için kesmem lazım, üzerine konuşacağım. Ee, dağ başında kayak yaparken şöyle bir mekanda e, parti yapılıyor olduğunu gördüm. Dedim ki Türk gençliğine bir armağan yapayım. <laughs> Avrupa'da insanlar nasıl eğleniyor, nasıl dağ başındaki e, eğlence merkezlerinde dans ediyor, hayatlarını yaşıyor. Bunları görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bunları neden göstermek istiyorum biliyor musunuz? Bizlere ne deniyor? Evet, bizde enflasyon yüzde yetmiş ama Avrupa'da da enflasyon var. Arkadaşlar, Avrupa'da insanlar benim gibi böyle bir kaynakçı, bir işçi, bir fabrika işçisi nasıl hayatlar yaşıyor, bunları görmenizi istiyorum. O yüzden bu videoyu da sizlere burada paylaşıyorum. İzlemeye devam edin. Daha güzel şeyler göreceğiz. Arkadaşlar, otelin saunasına geldim. Kayak yaptıktan sonra sauna keyfi muazzam güzel oluyormuş ya. Eksi iki üç derecede gün boyunca kaydım, yoruldum. Üşüdüm biraz da. Şimdi de saunada terliyorum. Bir soğuk suya giriyorum, bir terliyorum. Hayat gerçekten zengine güzelmiş. <laughs> Ya arkadaşım, hayatımda ilk kez kendimi bu kadar şımarttım.
It was very nice. Evet arkadaşlar, sadece kapalı yüzme havuzunda yüzebiliyoruz çünkü hava soğuk. Ama burası da fena değil. Sıcacık su yapmışlar kapalı yüzme havuzunda. Bir de aquapark da var. Orada da biraz eğlendik. Burası da böyle. Arkadaşlar çok şerefsiz bir kıyafet değil mi? Eski Türk sinemalarındaki gibi elemanların maaşını ödemeyen, sigorta yapmayan patron <laughs> görüntüsü yok mu sizce de? Ha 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 ha. Arkadaşlar diyelim ki lüks bir restorana gittiniz ve karşınızda bir sürü çatal, kaşık, bıçak, bir sürü olaylar var. Nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız benim gibi yapın. Bu her zaman işe yarar. Her zaman en dışarıdan içeri doğru geleceksiniz. Eğer ki masada böyle e, güzel süslü bir e, bez parçası varsa bunu açıyorsunuz. Onu da böyle bacağınıza koyuyorsunuz. Şöyle yakanıza da takabilirsiniz. Tamam mı? Yemeği böyle yiyorsunuz. <laughs> Ondan sonra en dışarıdan içeri doğru gidiyorsunuz. Yanlarda duranları da en son tatlılar için kullanıyorsunuz. Ben de çok bilmem ama bu bilgi işe yarıyor. Her zaman e, kıçımı kurtarıyor. Ama yalnız dikkat edin. Sırayı... <laughs> Evet arkadaşlar, şu an otelimin balkonundayım. Seçimleri izliyorum resmen ya, şu an manyak gibi seçim izliyorum. Bakın bir de bir tane yerden izlemiyorum. Kaç tane yerden izliyorum. <laughs> Saçmalığa bakar mısınız ya? Beş yıldızlı otelde gerçekten de güzel, manzarası da muazzam bir otelde tatilim yapmak varken saçma sapan seçimleri izliyorum. <laughs> Hakikaten e, ben bir siyaset bağımlısıyım yani, bunu biliyorsunuzdur zaten. Ama olsun, umarım Türkiye için hayırlı olur ki şu an görülere, ilk verilere göre C H P A K P'den daha önce, daha önde. Burada güzel bir şey göstereceğim. İnce düşünülmüş bir olay. Burası otelin e, kayak odası. Hani kayak yaptıktan sonra e, aletlerinizi buraya koyuyorsunuz. Burası da arkadaşlar şöyle botlarınızı, kayak botlarınızı buraya koyarak, bunlar sıcak arkadaşlar, içinden sıcak su geçiyor. Eğer ki botunuz ıslandıysa, üşüdüyse, terlediyse böylelikle kurutabilirsiniz. Hakikaten çok ince düşünülmüş. Başka insanlar da botlarını buraya asıyor. Ve, ve burada da benim, benim uçan halım. <laughs> Onu da buraya koymuştum.
Bakın, genelde Avrupa'da kayak yapıyorlar ama Dadali kardeşiniz snowboardçu. Evet arkadaşlar, video buraya kadar izlediysen demek ki videoyu beğendin. Sana zahmet kanala abone olup bir de like'a basarsan e, beni ziyadesiyle mutlu etmiş olursun. E, YouTube statistikleri bana diyor ki senin videoları izleyenlerin yüzde altmışı kanalına abone olmadan çıkıyorlar. Unutuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere hatırlatmak zorundaymışım. Daha önceki hatırlatmalarım işe yaradı. Baya bir kanal e, ilerledi. Bu destekleriniz bizim için çok faydalı. Yorum yapın, like atın, kanala abone olun. Beni nüfunu, beni nüfuzunuza alın. <laughs> Kucağınıza alın, hoplatın, öpün. <laughs> Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum.